Hamilelikte burun tıkanıklığına ne iyi gelir? Bebeğini sabırsızlıkla bekleyen anne adayları hamilelik döneminde bulantı, kusma ve halsizlik gibi şikayetlerin yanı sıra burun tıkanıklığıyla da karşılaşabilirler. Pek çok hamilenin ortak sıkıntısı olan burun tıkanıklığının diğer adı gebelik riniti, hamileliğin çok erken dönemlerinde başlayan ve ilerleyen dönemlerde artarak devam eden burun tıkanıklığının sebebi gebelik riniti olabilir. Soğuk algınlığı geçirmenize karşın burnunuz devamlı tıkanıyorsa hamilelikte burun tıkanıklığına ne iyi gelir sorusunun cevabını arıyor olabilirsiniz. Burun tıkanıklığı ve beraberinde eşlik eden burun akıntısı alerjik rahatsızlıklardır. Soğuk algınlığı ve grip haricinde herhangi bir belirti ve hastalığa bağlı olmadan anne adaylarının neredeyse yüzde otuzunda görülen bir durumdur. Anne adaylarını çok rahatsız eden şikayetlerden birisi olan burun tıkanıklığı söz konusu bebeğin sağlığı olunca birçok anne adayının kafasında soru işareti oluşturuyor. Gebeliğin erken dönemlerinde başlayan ve ancak doğumdan sonra sona eren burun akıntısının en önemli nedenlerinden bir tanesi gebelik döneminde artan östrojen değerleri olarak görülüyor. Burun tıkanıklığı her anne adayında görülmese de sıkça karşılaşılan şikayetler arasında yer alır. Hamileliğin ilk ve son aylarında östrojen ve progesteron hormonları ciddi düzeyde artış gösterdiği için burun içerisindeki dokular ve damarlar ödem toplar. Bu sebeple anne adayında burun tıkanıklığı şikayeti başlar. Hormonal değişim sebebiyle başlayan burun tıkanıklığı ve burun akıntısı sorunu pek çok anne adayın uyumasını ve beslenmesini zorlaştırarak yaşam kalitesini düşürüyor. Hamilelik döneminde hormonal değişiklik nedeniyle görülen burun tıkanıklığının farklı nedenleri arasında vücuttaki kan akışının hızlanması, burun kemiğinin eğriliği ve solunum yollarının daralması da yer alıyor. Hamileliğin erken dönemi olan ikinci ayda başlayan burun tıkanıklığı sorunu ilerleyen dönemlerde artarak devam eder. Hamilelik döneminde sıklıkla görülen burun tıkanıklığı sorunu ilerleyen aylarda daha kötü olabilir. Anne adaylarının çeşitli sorunlarla karşılaşmasına neden olan burun tıkanıklığı ve burun akıntısı problemi doğumun gerçekleşmesinden sonra ortalama iki hafta içerisinde tamamen ortadan kalkar. Anne adayları sıklıkla bebeklerinin sağlığına zarar vermeden bu sorunun nasıl aşılacağını merak eder. Uzmanlar gebelik döneminin ilk üç aylık periyodu içerisinde ilaç kullanımını önermez. Hamileliğin erken döneminde kullanılacak olan çeşitli ilaçlar bebeğin sağlığını tehlikeye atabilir. Burun tıkanıklığı anne adayına çok rahatsızlık veriyorsa hemen bir doktora başvurmalıdır. Hamilelikte burun tıkanıklığına kesin çözüm yolu olarak bazı bitkisel ürünler önerilir. Anne adayı burun tıkanıklığı problemiyle karşı karşıya kaldığında şunları yapmalıdır.
Soğan koklayabilir, zencefil çayı içebilir, burun deliklerine okaliptüs yağı sürebilir, portakal ve limon gibi C vitamini içeren besinler tüketebilir. Anne adayları bol su tüketebilir, ılık banyo yapabilir, sıcak suyla nemlendirdiği ufak bir havluyu yüzüne tutarak havasını soluyabilir. Gece yatarken başını yüksekte tutabilir, doktorun önerdiği bir burun spreyi kullanabilir. Burun içi kurumaması için bulunduğu ortamda nemlendirici cihaz kullanabilir. Ayrıca anne adayı gece uyurken yatağının yakınına koyacağı nemlendirici cihaz sayesinde rahat uyuyabilir. Rahat uyumak için birden fazla yastık kullanarak uyku kalitesini yükseltebilir. Burnun içini tahriş etmemek ve kurumasını önlemek için alkol, sigara dumanı ve kimyasal madde içeren kokular ve boyalardan kaçınmalıdır. Buna benzeyen maddeler anne adayının solunumunu zorlaştırabilir. Anne adayı çok sıcak ve kirli havalarda egzersizlerini evde yapmayı tercih etmelidir. Anne adayının evde yapacağı egzersizler burun tıkanıklığı problemini çözmeye yardımcı olabilir.